Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Fox T V'de yayınlanan Ego dizisi için final kararı alındı. Çekimleri başladıktan sonra sette yaşanan tartışmalarla gündeme gelen dizi, reytingde istediğini alamadığı için final yapacak. on üçüncü bölümle birlikte son kez ekranlara çıkacak olan dizi hakkında tartışmalar sürüyor. Alperen Duymaz ve Melisa Aslı Pamuk'un başrollerini paylaştığı Ego dizisi reytinglerde istediği başarıyı elde edemedi maalesef. Ego dizisi daha önce başlamadan krizleriyle çok konuşulmuştu. Önce Melisa Aslı Pamuk'un sete çıkmaması üzerine Alperen Duymaz isyan etmiş ve Twitter'da uzun bir yazı paylaşmıştı. Daha sonra rol arkadaşının üzerine fazla gelindiğini belirterek Pamuk'u desteklemişti. Geçtiğimiz günlerde ise Alperen Duymaz'ın haber vermeden sete gelmediği ve ünlü oyuncuya ulaşılamadığı için setin iptal edildiği haberleri yapılmıştı. Alperen Duymaz bu konuya da bir açıklık getirmiş ve sağlık sorunları nedeniyle devam edemediğini açıklamıştı. Dizi hakkındaki düşüncelerinizi de yorum kısmına bekliyorum. Bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.